Sabahın Sultanı Seda Sayan'ın 559. bölümünde büyük bir sürpriz yaşandı. Programın sunucusu Seda Sayan, uzun süredir ilişkisi devam eden Caner ve Anastasia çiftinin kına gecesinin yaklaştığını ve kına gecesinden sonra evlenme kararı aldıklarını duyurdu. Ancak bu haberi duyan Caner'in annesi Melek Hanım'ın tepkisi şaşırtıcı oldu. Melek Hanım, çiftin evlenme kararını öğrendiğinde öfkeyle karşı çıkarak "Evlendirmem sizi" şeklinde sert bir tepki verdi. Anastasia buna ithafen "Sana ne be, ben Caner'i çok seviyorum ve onunla yakında kınam var, kinadan sonra evleneceğiz ve çocuklar yapacağız" dedi. Bu kararın ardından stüdyoda gerilim dolu bir atmosfer oluştu. Caner ve Anastasia çiftinin evlenme kararı ve Melek Hanım'ın tepkisi programın ilerleyen bölümlerinde nasıl bir gelişme göstereceği merakla bekleniyor.